Herkese selam arkadaşlar, bugün gerçekten bu yemek macerası bölümünü çok beğendiniz. Ben de ikincisini çekeyim dedim. Arkadaşlar birinci yılı özel. Gerçekten kanalımı çok anlattım. Ama bu sefer gerçekten en başa gideceğim. Ve çok eskilere gideceğim ve bu kanalda niye bu kadar uzun süre durduğumu ve niye bir şeyler başarma sevincimin olduğunu size söyleyeceğim. Tam birinci yılımız özel. Yani iki gün sonra. Aa, böyle bir şey gelmiş, bu ne ya? Bu top gibi şeylerden nasıl kazanıyoruz? Anlamadım. Evet, şunları geliştirelim. Kahve on üç milyon. Aa, tam geliştirmenin sonunda ondan veriyormuş. O zaman kahveyi biraz geliştirelim. yetmiş beş yapmaya yeter mi? Gibi. Yetti. Bir tane mi veriyor? Bir tane mi veriyor? Bir tane ne ya? Bir de common beş yağ için yedi istiyor ya. Yemin ederim yani. Garip. Sandviçi de otuz yapalım. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Ben bir F X yazacağım. Ya da yazmayayım. Arkadaşlar şöyle duralım. Yüz olur mu?
Oldu be. yetmiş sekiz milyon artık en çok veren bu. La yetmiş sekiz milyon ne? La yetmiş sekiz milyon ne ya? Lan yetmiş sekiz milyon ne? Ama niye hala yükseltebiliyorum ben onu? Nereye kadar? Ne kafa kaç saniyede çıkıyor? Bir üç. Kahve istesenize ya. La kahve pahalandı tabi, azaldı. En pahalı şuyken biraz sandviçi geliştirelim. Arkadaşlar bu diğer videoyu çok izlediğiniz için bunun yenisini çekiyorum. Arkadaşlar bir sonraki şey ne olsun ya? Aç kediyi çekmeyi düşünüyorum. Aç kedi öyle bir ilerleme var. Kaydetmemiştim. Ama belki yani çünkü ben de final yapabilirim aç kedinin finali. Arkadaşlar otuz bir dört milyona niye satıyoruz? Burada yirmi sekiz milyon yazıyor. Anlamadım. Abi bu ne ya? Şunlar ne? Niş arkadaşlar. Ben ne diyecektim? Bir şey diyecektim arkadaşlar. Unuttum. Neyse biz oyuna devam edelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yemek macerasından da sıkılmaya hatırladım. Aç gözlü kediyi mi oynayalım? Yoksa e, bir çiftçilik oyununa tabii o kadar ilerlemem. Ama yani çiftçilik oyununa da bir bakış yapabiliriz. Ne oldu şimdi? Süresi mi? Süresi azalmış, evet. Çiftçilik oyununa da bir bakış yapabiliriz. Ondan sonra başka bir düşüneyim. İdleminer ha. İdle İdleminer diyorum arkadaşlar ben oyuna. İdleminer de öyle şey yapabiliriz.
Leminere de bir o kadar ilerleyemem ya. Leminere de bir bakış yaparız. Arkadaşlar. Bize gerçekten son iki gün kaldı. Kanalımı gerçekten en baştan didik didik anlatacağım. İsterse on dakika olsun, on beş dakika olsun. Kanalımı e, bırakma zorunluluk sebebimi e, bir de Efe ile e, anılarımı falan da anlatacağım. Bayağı birinci yılımıza kadar gelmiş olacağız. Arkadaşlar bir de ben bir tövbe estağfurullahlık bir şey yok. Tövbe estağfurullah demem lazım. Ama ben birinci yılımıza girdik öyle şarkının olduğu arkadaki ve öyle saçma bir video atıyor, atar mıyım ben? O sekiz gün kaldı diye öyle bir video attım ben. Arkadaşlar ama gerçekten çok az kaldı arkadaşlar. otuz Kasım'a gireceğiz. Orada bir yıl yazmazsa var ya, var ya var ya YouTube seni. Tamam, şaka yaptım arkadaşlar. Sadece bir yıl yazmazsa biraz yani sinirlenirim. Neyse ne yapalım şimdi, başka ne konuşalım. Arkadaşlar bu arada Efe benim arkadaşım, hala bilmeyen varsa. Ben arkadaşım yani en ucuz kalan bu mu şu an? En ucuz kalan bu muffin. Kafeyi de geliştirmeye gerek yok ya. Zaten eşek gibi para veriyor. yetmiş sekiz milyon nedir kardeşim ya? Arkadaşlar öyle yani ya. Hayat böyle. Bir YouTube kanalı açarsınız. Eğlenirsiniz. Ama kanalın otuz iki abonesi de kalır. Kanalınız otuz iki abone olur ama hiç görüntülenme alamazsınız. Yani bu kötü bir şey. Tabi arkadaşlar. Ama videolarımı izleyin birazcık yani. otuz iki abonem var yani o kadar.
İzleyin. İzleyin, like atmayı. Like atmayı çok önemsiyordum bir zamanlar ya. Arkadaşlar like'ın tabi değersiz bir şey olduğunu biliyordum ama yani like beni takdir edecek bir şeymiş gibi geliyordu. Her iki yok, giriş yapmayayım. Neyse arkadaşlar. Bir, biraz daha bir iki daha bir iki dakika bir üç dakika daha devam edeceğim. Arkadaşlar ben depolama alanında bir videolarımı silmeyi unutmuşum. Bu yüzden depolama alanım bitti. Şimdi bir üç dakika daha devam edelim. Onda da sadece oyuna odaklanacağım. Dın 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 dırırırırın, dırırırırın, dın. Şarkı güzel söylemiyorum. Bunlar ne fiyatlar kardeşim, ne fiyatlar. Uuu, Hakan Yavaş. Hakan Yavaş. Onun Arkadaşlar aklıma geldi bir söyleyeyim dedim. Şu kafeyi geliştirelim de. Ver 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 baskını. Baskını ver. Bedavaya kilodumu ver. Arkadaşlar bu arada okulda göt olduk şarkısını beğendiyseniz gözünüze vurmayı unutmayın. Neyse. Yani vurmasana. Yani vurmanıza da gerek yok. Like atsanız yeterli benim için. Hem bir like'ı çok görüyorsanız o zaman tamam arkadaşlar. Tamam, ben böyle bir YouTuber değilim. Bu yemek oyununu oynadığımda kendime gelemiyorum. Yemeklerin güzelliğini görünce kendime gelemiyorum. Neyse arkadaşlar. Son bir fiyatlarına bakayım. kırk bir bir milyon, yirmi sekiz sekiz milyon, otuz üç beş milyon, yüz on dört milyon. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. üç dakika dedim ama iki dakika oldu. Neyse. Bye bye.